Merhaba arkadaşlar, Unity eğitimine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi mağaramızı, dışarımızı, içerimizi ayarladık. Fakat bir de karakterimiz vardı bizim. Karakterimizi tutup atıyorum buraya. Attım. Ne oldu? Yine bir sürü resim var değil mi? Bunu ayarlamayı unuttuk. Karakteri ayarlamayı unuttuk. Karakterimize gelelim. Inspector'ü seçelim. Burada single. Tek bir resim değil. Gördüğümüz gibi bizim bir sürü bir resmimiz var. Ve biz bunu multiple diyoruz. Multiple dedik, 16 16 piksel dedik. Sıkıntı değil. Fakat ben bunu buraya artık apply diyeyim. Karakter burada gözüküyor. Sileyim. Bunu böyle atamıyorum gördüğün gibi. Attırmıyor. Çünkü neden? Bunu ayarlamadık arkadaşlar. Çünkü tileset gibi parça pinçik ayarlamadık. Gördüğün gibi slide'ımıza bakalım. Slide'ımıza gelip bir slide diyelim bakalım. Bak gördüğün gibi bu 16 16 piksel ama şuradan bu yarısından yüzünün yarısı kesiliyor fark ettiysen. Hayır ya, sıkıntı şu. Bunun boyutu kaça kaç onu bilmiyorum. 16 16 diye biliyorum. Fakat bunun boyutu kaça kaç onu tahmin edemiyorum. Şimdi bak şu kadar boşluk yukarıda var mesela. Bu kadar boşluğu istemiyorum mesela. Ben şöyle bir yapıp alayım. Peki boyu ne kadar bunun? Hala anlayamıyorum. Ben bunu sıfır yapayım. Önce bir boyunu bunun bir öğrenmek istiyorum. Bak şöyle bakarak 16 16 diyor. Ben bunun boyunu öğrenmek için şuradan otomatiğe tıklayıp slide diyorum. O bana otomatik böyle parça pinçik, bak buraları da almayarak otomatik ayarlatıyor. Neymiş bunun boyutu? 15'e 22'ymiş. Bununkisi 15'e 21'miş. Bununkisi 15'e 22. 15'e, yani 15 22'ymiş. Buna bakalım. 13'e 22, 13'e 21. Böyle kaba taslak bir görüntü alıyoruz. Tabii ben buradan Pokemon oyunu olduğu için kılıç sallaması beni <laughs> ilgilendirmiyor. Çünkü Pokemon'da kılıç sallama yapmak düşünmüyorum. Yani otomatikle böyle bunun boyutunun resmini ne olduğunu az çok anlayabiliyorsun. Tabii ki o kölgeden almış. Kölgeyi de dahil etmiş. Biz kölgeyi dahil etmeyeceğiz. Fakat otomatiği varsa biz niye şeyi kullanıyoruz değil mi? Otomatik güzel güzel ayarlasın. Slide diyelim. Bak gayet güzel. Gidiyor böyle. Oh. Bak gördün mü? Burada bir hata verdi ve bu ikisinin hatasını biz böyle bir şey istemiyoruz. Ama onu iki resmi bir olarak, çünkü şurada çizen buna bak komple hepsini birleştirmiş gördüğün gibi. Bunu ayrı almış. Tamam, otomatikte sıkıntı yok. Şunları boşluk bırakmayı unutmuş. Bak bunlarda sıkıntı olmaz. Çizerken arasında boşluk bırakması gerekiyor çizenin. Burada başka sıkıntı var mı bakalım. Mesela bu da böyle bir sıkıntı olur. Hepsi çünkü dip dibe. İşte bundan dolayı, bu sıkıntılardan dolayı biz kendimiz ayarlamayı tercih ediyoruz. Şimdi biz gelelim slide diyelim. Slide dedik. İşte ben bu slide'ı öncelikle şunu aşağı doğru indirmek istiyorum. 2 diyorum bir. 2 olmadı. 4 diyorum. 4'te de hala biraz boşluk var. 5 diyeyim bakayım.
Üstten boşluk bıraktım ama şu kareyi ayarlayamadım bu sefer. Bak iki tane kare var. Dur bunu da ayarlamak gerekiyor. X 16 tamam. X 16. X'inde bir sıkıntımız yok. X genişliğine bakalım. 16. 16. Tamam, çok güzel. Genişliğine bakalım. 2 katı diyeyim. Genelde 16'ya 2 katı çizmiştir diye düşünüyorum. Bastım. Evet, gayet güzel. Ama mesela bunun kafası aşağıda. Bu böyle kalabilir. Bak adım atarken bir adım öne gelmiş. Tahmin ediyorum. Bak şu buradayken buraya gelmiş. Düzelmiş. Bu gelmiş. Yani bu şekilde kalabilir bu yürürken. Bu yürürken bu şekilde kalabilir. Hiçbir sıkıntımız yok ama aşağıya geldiğimiz zaman görüyorum ki şu ayaklarını almayı unutmuş. Bunun için ne yapacağız? Bak burada padding, hani şu sağa doğru ayırmıştım ya. Bunu artırmamız gerekiyor. 2 diyeyim. Olmadı. Denediğinde bakacaksın bunu. 4 diyeyim. Ayaklarını da alamadım. 8 diyeyim. Tamamdır. Acaba 7 mi desem? Tamam, bu da uyumlu. Bu da oldu. Şunlara kontrol edelim. Ha, şurada hata yapmışım. Evet. Burada bir hatam var. Tamam, bunu kullanmam. O hatadan kurtulurum. Zaten doğru yapamadığım belliydi. Evet, burada hatalarım var. Hatta kılıcı da kullanmayacağım. Sıkıntı yok. Yürümelere bir bakalım. Yürümelerde hatamız yoksa. Bakalım şöyle. Tamam. Güzel gidiyor şu anda. Tamam. Yürümeleri kullanacağım için diğerlerine bakmasam da olur. Ben bunu apply diyorum ve bekliyorum ondan sonra. Hazır. Artık karakterim hazır. Şimdi ayarladık. Bu artık oyuncumuzu buradan görebiliyoruz. Gördüğün gibi buraya böyle attım. Karakterim burada gayet güzel gözüküyor. Şu kare karelerden nasıl kurtaracağım diyebilirsiniz. Şu kare karelerden bak şu an hala boyama modundayım. Şuradan şuna tıkladığım vakit karakterden bak gördüğün gibi hop bitti gitti. O kare karelerden kurtulursun. Kare kareyi tekrar istiyorsan gelirsin buraya. Tile map'ini de alırsın. İstediğin gibi tekrardan kaleminle boyayabilirsin bunu seçtikten sonra böyle. Ama dediğim gibi ben şeyi istemiyorum dersin, karaktere gelirsin. Buna basarsın. Bak burada boyama kalemin var. Boyama kalemine basarsan geri gelir. Yani ondan kurtulma yöntemin öyle olabilir. Şunu bir de şunu seçeyim. Bak buradan böyle tile map seçiyor çünkü bir türlü ayarlayamıyorum. Buna karakter şey olarak kalmasın, bunun ismini değiştirin. F2'ye bastım. Player dedim. Player'ıma dedim. Bak player'ıma geliyorum. Evet, player'ım burada. X'i burada. Şöyle biraz şöyle getireyim. Y'sini de biraz yukarı kaldırayım. Ayağı şöyle olsun. Tamam. Konumunu ayarladım. Z'si ise bakalım. Grid'e bakalım. Z'si 0. Arka görüntünün Z'si 0. Player'ın Z'si 0. Bu kameranın Z'si ise eksi 10. Yani en geride. 3 boyuta geçeyim mesela. Gördüğün gibi kameramız burada. Şöyle getirirsem.
Kameramız burada. Gördüğün gibi karakterimiz nerede bizim? Kameramız burada. Nereden çekiyor kameramız bizim ya? Şurada karakterimi göremedim. Siz gördünüz mü? Ha şuradaymış, şuradaymış. Tamam. Bak buradan bakınca gözükmüyor. Şöyle hafif yapınca gözüküyor. Çünkü bu yani tile set'in içinde gömülü arkadaşlar. Bizim kameramız nereden bakıyor? Kamera yanlış yerden bakıyorum ben ya. Çok uzaktan baktı geldi. Kameranın başlangıç noktası. Bakayım bir kameramız nerede bizim ya? Benim kameram neredesin? Tamam, biraz oynayınca gözükmüyor. Şöyle kabul ediyorum. Biraz öyle acayip bir şey oluyor. Bazen <laughs> gözüküyor, bazen gözükmüyor. İşte bu ikisi de player'ın da Z koordinatı 0. Grid'imin de Z koordinatı 0. Yani bunlar aslında iç içe gömülü. Yani yapışıklar bunlar birbirine. Bu arada hala şey diyeyim. Heh. Oh be. O tilesetli gözüke gözüke bir hal oldu. Kameramız da burada işte. Heh, sonunda ya. Kameramız buradan çekiyor. Tamam. Ama bak ikisi de hani şuradan ikisi de yani içine giriyor, gözüküyor. İkisi de yan yana, dip dibe. İşte bunun layer'ını ayarlamamız gerekiyor. İstersen Z'yi kullan. İstersen şu dereceyi artır, azalt. Birisi yüksek, birisi alçak olsun. İstersen de buradan layer'ları ayarla. Kendi layer'ını ayarla. Layer bölümünü açtım. Şu büyük layer değil de küçük layer diyorum buna ben. Küçük layer. Buradan birini önde, birini arkadayı seçerek hangisinin önde, hangisinin arkada olduğunu otomatikman ayarlayabiliyoruz. Bu küçük layer'ın güzelliği ise şu. Bir sürü açabiliyoruz. Bak buradan bu layer'a geldim mesela. Bu büyük layer. Bu ise küçük layer. Buradan bir sürü açabiliyorsun. Bak büyük layer'da 31 tane. Küçük layer'da istediğin kadar açıyorsun. Şimdi buraya iki tane layer açmak istiyorum. Biri önde, biri arkada olacak. Şuna player diyelim. Şuna da arka görüntü diyelim. Neden arka görüntüyü böyle yazdım bilmiyorum. Arka görüntü yazsaydım keşke. Küçük layer'larımızı açtık arkadaşlar. Şimdi birisinin önünde birisinin arkasında olmasını istiyorduk. Buradan iki boyutumuza geri geldik. Mantığını anladık zaten. Şimdi burada ben layer'larımda burada bak altta olan ne olur biliyor musun? Daha önde gözükür. Şu anda default en üstte değil mi? Default. Default'tayız bu. Bununkisi default. Default'un altında ne var? Background var değil mi?
Kapattım onu yanlışlıkla. Default'un altında ne var? Background var. Yani player'ımız şu anda default. Arka görüntümüz background. Bak, player'ımız kayboldu. Neden kayboldu? Çünkü player'ımızın küçük layer'ı default'ta. Yani en alttaki olan her zaman en önde gözükür. Player'a bastım. Bak, player'ımız bundan, background'dan büyük. Neden? Çünkü önde gözüküyor. Neden? Çünkü player altta. Tam altta olan önde gözükür. Böyle aklımızda kalabilir. Burada bizim bu da var. Tamam, çok güzel. Evet. Şimdi hangisi önde, hangisi arkada? Layer'larla ilgili bir bilgi öğrenmiş olduk. Aynı zamanda karakterimizi koymuş olduk. Kendinize iyi bakın. Ben biraz mola veriyorum.